Merhaba hanımlar. Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, herkesin kolaylıkla yapabileceği güzel bir modelin yapılışını anlatacağım sizlere. İplerim altın başak, mor rengim otuz altı numara, diğer renklerimin numaraları yok. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yaptım, hazırladım. Bugün yine örnek mendilime hazırlıyorum modelimi. Krep siyah, düz siyah. Zürafa yaparak başlıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum buradan. Zürafanın içine bir pırpır yaparak başlıyorum. Pırpırın içerisine batıyorum. Tepeye bir düğüm attım. Tekrar aynı yere batarak buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu tepeye bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafayı iniyorum. Ben bu ara yoluna dört tane zürafa yapıyorum.
Beşinci zürafamı yeşil şuradaki dalım için yapıyorum. Tekrar aynı daldan hazırlıyorum. İpimi başa alıyorum buradan. Tekrar pırpır yaparak başlıyorum. Pırpırların boyutu küçük olacak hanımlar. Tekrar tepesine batıyorum. Ben bu tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafayı iniyorum. Ara yoluna tekrar dört tane zürafa yapıyorum buraya. Beşinci zürafamı yeşil dalım için hazırlıyorum. Ben birinci sırasını hazırlayayım. Çiçeklerini yaparken görüşelim hanımlar. Videom fazla uzun olmasın. Birinci sırasını yeşil dallarımı hazırladım hanımlar. Şimdi ara çiçeklerine başlıyorum. bir, iki, ikinci zürafama buraya bir düğüm atıyorum. Buradaki ipimi kesmiyorum. Arada yürüteceğim hanımlar. Yanındaki zürafaya batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Tekrar ipimi başa alıyorum buradan. Pırpırla başlıyorum.
Pırpırın tepesine batıyorum. Pırpırlı sinek kanadı yapıyorum hanımlar. Bu tepeye küçük olacak şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yuvanın içine iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum buraya. Aynı boyutta yapıyorum. Pırpırın içerisinden ipimi alıp tepeye bir düğüm atıyorum. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Yuvanın içine iniyorum. Bu aradaki yürüttüğüm ipimi temizliyorum kökünden. Tekrar pırpır yapıyorum buraya. Hanımlar, tripodum kırıldı. Bu tripodum farklı bir tripod, yaparken çok zorlanıyorum. Bunun ayarını kuramadım.
Çok güzel oldu bakın. Tekrar şu pırpırların tepesine de birer tane sık iğne yapayım hanımlar. Sade kalmasını istemedim. Biraz renk katayım. Pırpıra bir düğüm atarak başlıyorum. Ben buraya bir tane sık iğne yaptım. Bir tane daha yapıyorum hanımlar. İki tane yapayım. Daha belirgin oldu. Bu tepelere iki tane sık iğne yapıyorum. Yandakine geçiyorum. İki tane de buraya sık iğne yapıyorum. Ben burada iplerimi kökünden temizliyorum hanımlar. Çok güzel yakıştı. Ben diğer çiçeklerimi de yapayım, tamamlayayım. Son haliyle görüşelim. Videomun fazla uzun olmasını istemiyorum hanımlar. Ben modelimi tamamladım. Son hali böyle olacak hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir modelimden yaparsınız. Çıtı pıtı çok kolay bir model. Böyle bir modeli ben fiyat bilgisini vereyim hanımlar. Yapıyor olsaydım iki yüz elli T L'lerde başlardım. Çok kolay ama ayrıntıları var. Bu çiçeklerimin tepelerinde sık iğneleri var.
El oyalayıcı hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.